That you left behind.
Carl, hadi zorluk çıkartma bize, iğne olman gerekiyor.
Hayır, olmayacağım.
Bak, doktorlar bekliyor.
O doktorların canı cehenneme. Hepinizin o lanet kafasını patlatabilirim. Benden uzak durun. Beni hastanede konuşturmayın.
Carl, otur yerine, küfretmeyi bırak artık.
Küfretmeyeceksem çıkıp giderim o zaman. Vermeyeceğim ben kan, vermeyeceğim, istemiyorum. Kan benim, damar benim. Lanet olası kan benim. Yıllarca pekmez yedim. Herkese vermek zorunda değilim. İğneden korktuğumdan değil, canı vermek istemiyor.
Carl yeter ama doktorlar gerçekten kızıyor.
O doktorları var ya, kafalarını patlatacağım onların hepsinin, alayının. İlkokuldan beri alınmadık kan bırakmadınız, yeter artık. Yok çiçek, yok tetanos aşısı, hepsinin canı cehenneme, vücudumda kan kalmadı lan.
That you left behind. That you left behind.